Elbise veya halıdaki necaset. Sual: Kir necis midir? Necasetli çamaşırları yıkamakta sayı var mıdır? Cevap: Necaset bulaşmamış çamaşırlar kirden temizlemek için yıkanır. Kir necis değildir. Bir defa yıkansa da olur veya hiç yıkanmasa da yine necis değildir. Necasetli çamaşırları yıkamakta belli bir sayı yoktur. Bir defa yıkayınca çıkarsa kafi'dir. Necaset giderildikten sonra renk ve koku kalsa da zararı olmaz. Sıcak suyla veya sabunlu, deterjanlı suyla yıkamak lazım gelmez. Sual. Çocuk bezi yıkanmış naylon leğende temiz çamaşırları yıkamakta mahsur var mıdır? Cevap: Mahsur yoktur. Sual. Temiz ve kirli çamaşırları beraber yıkamakta mahsur var mıdır? Cevap: İdrarlı, kanlı çamaşırları temiz çamaşırlarla beraber yıkamakta mahsur yoktur. Sual: Görülmeyen necasetler, mesela idrar, kan bulaşmış çamaşırlar leğende veya çamaşır makinesinde yıkanırken bir defa yıkamakla temizlendiği zannedilirse kafi gelir mi? Cevap: Evet. Sual: Büyük olduğu için sıkılmayan halı gibi Necaseti emen eşya nasıl yıkanırsa temiz olur? Cevap: Her yıkayışta su damlaması kesilinceye kadar beklenir. Böyle üç defa yıkayınca temizlenmiş olur. Sıkılması, fırçalanması gerekmez. Suay: İdrarlı halı, halı yıkama makinesiyle yıkanınca temiz olur mu? Cevap: İdrarlı bir halının halı yıkama makinesiyle kısa fasılalarla üç defa ön yüzü üç defada arka yüzü yıkanırsa temiz olur. Üstünde seccadesiz namaz kılınır. Kir için bir defa yıkamak kafidir. Sual. Otomatik çamaşır makinesiyle yıkanan necis çamaşırlar temiz olur mu? Cevap. Evet. Otomatik çamaşır makineleri elle yıkanandan daha iyi yıkamaktadır. Sual. Yıkarken makinedeki su ve diğer eşya necis olur mu? Cevap. Hayır. Sual. Elbisenin bir yerine necaset bulaşsa, sonra da bu yeri bulamayan ne yapar? Cevap. Elbise veya vücudun bir yerine necaset bulaşsa, bu yeri bulamazsa, zannettiği yeri yıkasa temiz olur. Namazdan sonra meydana çıksa, namazı iade etmez. Sual. Satın alınan hazır elbiseyi yıkamadan giyip, onunla namaz kılmakta mahsur var mıdır? Cevap eşyada esas olan temizliktir. Necis olduğu kesin olarak bilinmedikçe hepsi temiz kabul edilir. Hatta gayrimüslimlerin elbiseleri de temiz kabul edilir. Sual Sık sık yurt dışına çıkıyorum. Otellerdeki halı flexler çok temiz duruyor. Böyle üzerinde kaba necaset bulunmayan yerde namaz kılmak caiz midir? Cevap, caizdir secde yerine mendil gibi bir şey sermek iyi olur. Serilmesi şart değildir. Sual Elbisesinin tamamı necis olan namazını kaçırmamak için çıplak mı kılar? Cevap Üstünde namaza mani olacak kadar necaset bulunan kimse, temizlemesi mümkün değilse, o haliyle kılar, çıplak kılmaz. Bilahare temizleme imkanı olsa veya temiz elbise bulsa, kıldığı o namazı iade eder. Hatta temizleme imkanı olsa fakat yabancılar bulunsa, temizlemeden namazını kılar. Çünkü başkalarının yanında avret yerini açmak yasak edilmiştir. Necaseti temizlemekse emredilmiştir. Emirle yasak bir araya gelince yasağa uyulur. Maliki'yi taklit ederek kılarsa hiç mahsuru olmaz. Sual Namazdan sonra elbisemizde necaset görsek, namazımızı iade etmemiz gerekir mi? Cevap, necasetle kırılan namaz sahih olmaz. Necaset olup da bilmese sahih olur. Necaset olduğunu namazdan sonra görse, kaza etmek gerekmez diyen alimler de olmuştur. Resulullah Efendimiz namaz içinde nalınını çıkarıp namaza devam etti. Namazdan sonra nalınını niçin çıkardığını soranlara, Cebrail aleyhisselam nalınımın kirli olduğunu haber verdiği için çıkardım buyurdu ve namazı kaza etmedi. Nalın altı deri, üstü açık terliğe benzer bir giyecektir. Maliki mezhebi taklit edilerek kırılırsa namaz sahih olur. Sual Cezaevi hücresindeki bir mahkumun elbiseleri necis olsa namazını nasıl kılar? Cevap Temiz elbise bulamamak zarurettir zaruret halinde necasetli elbiseyle namaz kılınır. Eğer Maliki'yi taklit ederse, Maliki'de necaset namaza mani olmadığı için namaz sahih olur. Sual: Yatsıyı kıldıktan sonra, vitri başka elbiseyle kılan, yatsıyı kıldığı elbisenin necis olduğunu görse, vitri de iade eder mi? CEVAP Evet. Ancak bu namazları Maliki'ye göre kıldım dese, iade etmesine lüzum yok. Çünkü bilmeden necis elbiseyle kılmıştır. Kasıt olmadığı için malikiyi taklit etmesi caiz olur.